Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün virüsü tahliye noktasını yapıyoruz sizlerle birlikte. Ee, şöyle güzel bir teamiz. Şöyle bakayım. Herkeste sarı silah var. Sarı silah olmayan yok. Evet, herkeste sarı silah var. <laughs> Bende de var. Herkeste var, bende niye yok? <laughs> Bende de var. Ee, şimdi arkadaşlar biraz saçmalıyorum. Nedenini bilmiyorum. Hamsi arkadaşlar çok seviyorum. Ağırlıklı olarak hamsi atıyorum zaten. Hop gel buraya. Ağzına sıçarım. Hop ölebilirsin. Hop öl bakayım. Öl. Tamam. Sen de geber. Geber çocuğum. Tamam. Şurada da birkaç tane breeder var. Öldüreyim hop. Öldün. Tamam. Onunu. Ben gideyim şurayı tutayım. Gel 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 gel. Ya öl artık. Küfür ettiğiminin.
Ölümsüz. Ölümsüzsün sen.
Neresi bir tahliye noktası var burada. Evet, yetersiz. Yeterli kondisyon mu yazıyor? Neyse ne yazdığı bilmiyorum. Hmm, nam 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 nam.
Gerizekalı bu.
Burası da A bölgesi. Hop öl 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 öl.
A bölgesi A bölgesi.
Mert yürü git. Öl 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 öl. Alayınıza ölüm. Geber. Geber seni pislik lanet adamım. Pislik lanet adamım. Geber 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 geber. Ya abi A bölgesi B bölgesi ne lan bu? Gören de Wolf Team çekiyor sanacak. Gerçi onda bir tek B bir ile B iki vardı. Tamam hadi geldik B bölgesine. Hani canavar, hani canavar. Hani yalancı, yalancı Clara. <laughs>
Yalan yalan çıktı.
Tamam B bölgesindeyiz. Hani düşman? Mert gider misin şuradan?
Hayır.
Mert yürü git. Ayağımı da elleme.
Yalan olsun.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet. Evet.
Abişim ben B bölgesindeyim. Hani düşman? B bölgesine buradan gidiliyormuş ya la. Ya P C'cim kasma. Bölge B beyler gelin. Al artistlik mi yapıyorsun al. <laughs> Neyse adam şimdi videoyu izleyecek. Ne artistliği mi oğlum falan sövecek bana.
Hani lan düşman? Bana mı ateş edeceğim? At, at, bana at, bana mı ateş edeceksin? Of abi Clara tam bir yalancısın.
Düşmanlar A bölgesinde ortaya çıktı.
He ha daha demin B bölgesiydi. Oğlum hepsini temizlediniz mi lan? Oğlum hani ben görmüyorum. Oğlum hani ben adamları görmüyorum. Adam yok ki. Ee, burada da nöbet silahı var. Oh, korktum lan. Bomba da elimde kaldı.
Lütfen C bölgesine gidip düşmanı alt edin.
Lan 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 lan. C bölgesi hani. Öf. Seveceğim bombanı. Rastgele attım artık. Sen de çatıya. Çatıya attım bombayı. Evet. Yes, süperim, mükemmelim. C bölgesi buradaymış. Tamam. Lütfen C bölgesine gidip canavarı halledin. Ne oldu lan? Ha, kucak kucağa zıplayan. Kardeş Allah rahatlık versin. Klavyeyi bozmadan şey yap. Klavyeyi bozmadan kurtul işte. Öf, şey yap. Hop. Hop. Hop adamım. Burada acayip zombi var. Arkadaşlar videoyu montaj yapmayı da öğreneceğim. Oyunun sesini arka plana alacağım. Nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. Hmm. Bu arkada kucağı, o kucağa zıplayanları arkadaşlar hiç sevmiyorum.
Bir dakika.
Ee, ya ben yapacağım.
A bölgesinde olduğu doğrulandı.
Ya bir A bölgesine bir C bölgesine ben burada kalıyorum lan. Yürüyün gidin abi, ben burada kalacağım. Neyse ben de gideyim. Şimdi hepsi ölür. Madallar oğlum bu ne biçim YouTuber'la heyecanın olduğu yerde olmuyor. Arkadaşlar eski bir kanal vardır. Adamın doksan beş abonesi var. Legend Online çekiyor. yetmiş beş aboneye düşüyor.
Bilmiyorum, Legend Online halbuki çok güzel bir oyun. Benim için yani. Buradan giriş. Ya ben niye bu geri zekalıyı takip ediyorum? Neyse adama şimdi ad... Gerçi erkek mi kadın mı onu da bilmiyorum da geri zekalı demeyeyim şimdi, ayıp. Ayıp deme be ya. Normalde olsak belki ana bacı sövmüştüm. Ya kardeşim orada ne var ki ateş ediyorsun? İlla kendi silahını mı bozacaksın? Öl. Oh oh oh, koza koza koza. Kozalar geliyor, kozalar.
Düşmanların A bölgesinde olduğu doğrulandı.
Tam A bölgesinde değil miyiz? Yok, biz B bölgesindeyiz galiba. Neredeyiz? Biz gayler bölgesindeyiz beyler. Hayır hayır. Kuza kucağıma zıplayamazsın. Kozalar siz de buraya gelemezsiniz. Hayır hayır hayır. Siper alıyor bir de. Daha biz siper alamıyoruz. Biz anca böyle siper alıyoruz. Adam duvarın yanında böyle yatıyor. Bizden zeki lan herif. Kafanı çıkarsan ağzına tüküreceğim seni, neyse. Gelmiş siper alıyor böyle. Daha ben alamıyorum. Sana ne oluyor? Abi trooperlar bizden zekalı ama bizden daha kötü.
Gayet başarılıydınız. Yeterli puan kazandınız. Operasyon tamamlandı. Tebrik ederim.
Yaptık. Bütün operasyonları yaparız biz. Neyse arkadaşlar. Bu videodan da bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle canınızın içinden sevdiğiniz beni kanalıma abone olun. Olun yani, abone olun. Abone olun yani. Ol, ol, olunca ölmeyeceğiniz yani. Neyse saçmaladım. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı. Diğer bir de bir like atarsanız, geçen videoda iki like'tı, bu videoda bir like. beş abonem var zaten, hangisi izleyecek, hangisi like atacak? Değil mi yani? Değil mi yani? Ben bir like isteyeyim. Şimdi otuz gün sonra arkadaşlar bir elli bin like atarsanız falan. Neyse arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar, çok seksiyim değil mi? Yapmak ister misin? Neyse arkadaşlar. Bu videodan da bu kadardı. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın. Like like. Kanka bir şey diyeceğim mi?
Yok kanka, ben bir şey demeyeceğim. Benim savaşa götür beni. Savaşmam lazım. Savaş!
Neyse arkadaşlar. Benim karakterimde konuşmasını aldınız. Bay bay.